Evet, tekrar iyi akşamlar arkadaşlar. Saymanın temel yöntemleri derslerine devam ediyoruz. Çarpım kuralının yol soruları kısmındayız. Yani yol sorularını çarpım kuralından çözüyoruz. Şimdi arkadaşlar sorularla başlayalım. A'dan C'ye B bağlantılı yol varmış. A'dan B'ye 3 yol. Peki. B'den C'ye 5 yol varmış. Ve şıkları okuyalım. Gidip dönen biri diyor. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gider ve tekrar A'ya döner? Gidecek, dönecek. Şimdi arkadaşlar A'dan B'ye gitti. Çünkü direkt yol yok. B'den geçmek şart. A'dan B'ye gitti 3. B'den C'ye gitti sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. C'den B'ye geri dönüyor. Tekrar 5. B'den A'ya dönüyor 3. Ve bunları çarparsak arkadaşlar kaç bulmuş oluruz diyoruz. 225 farklı şekilde gider ve döner diye söyledik. Şimdi arkadaşlar B'deki şart önemli. Gidilen yol dönüşte kullanılmayacak diyor. Kaç farklı şekilde gideriz ve döneriz. Şimdi arkadaşlar A'dan B'ye gidersek 3. B'den C'ye gidersek 5. Şimdi bakın C'den B'ye geri dönüyoruz. C'den B'ye geri dönüyoruz. Arkadaşlar herhangi birini kullanmıyoruz. Yani hangisini çıkarttığınız önemli değil. Sonuçta bir tanesini kullandınız ve o yoldan gitmeyeceksiniz. Ben baştakini çıkartıyorum. Önemli olan bir alternatifin azalması, yani 4. Tekrar aynı şekilde bir tane azalttık. Geriye kaç kaldı? 2. Buradan da arkadaşlar 120 demiş olduk. Bakın şartlar olduğunda ne kadar azaldığını durumların ayrıca görmüş oluyoruz. Arkadaşlar soruyu bir tık zorlaştırıyorum. Bir de A'dan C'ye çevre yolu koydum. Yani B'den bağlantısız olarak A'dan C'ye dıştan bir yol ekledim. Şıkları okuyalım arkadaşlar. Diyor ki A şıkkında A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilir? 1. Dıştan böyle bağımsız olarak bu yoldan gittik. 1. Artı diyorum. Neden artı diyorum? Arkadaşlar olaylar ayrı. Ayrık kümeleri nasıl sayardık? Toplama yöntemiyle. Şimdi şu iç yollara geldim. 3. Tekrar saydım. 1, 2, 3, 4. İşte 13 farklı yolla arkadaşlar gitmiş oldu diyoruz. B şıkkında hem gidiyoruz hem dönüyoruz arkadaşlar. Çok dikkat. Şimdi önce şöyle başlayalım. Gitti dıştan, döndü dıştan. 1 çarpı 1. Çünkü alternatifleri çarpıyoruz. Arkadaşlar ikinci olarak gitti dıştan, döndü içten. Bak dıştan gitti, bir farklı yol. Tamam. İçten dönerken 4 buradan, 3 buradan kaç olacaktır? 4 çarpı 3. Ya da tam tersi. İçten gitti, dıştan döndü. O yüzden bu durumun başına 2 ile çarpsak yeter. Son bir şey kaldı. Hani dıştan dıştanı hallettik. Dıştan içten, içten dıştanı hallettik. Tek ne kaldı? İçten gidecek, içten dönecek.
3 çarpı 4 gitti. 4 çarpı 3 döndü. Çarptık, burası 1. Şurasını çarptık 24. Şurası 144. 169 farklı şekilde olay açığa çıkmış oldu arkadaşlar. Farkındaysak her bir tıkta soru tipi biraz daha arkadaşlar farklılaşıyor. Dikkat buna. Şimdi C şıkkında diyor ki gidişte kullanılan yol dönüşte kullanılmamak şartıyla. Aslında bu bizim işimizi azaltıyor arkadaşlar. Bakın nasıl. Mesela az önce dıştan gidip dıştan dönebildik değil mi? Hani herhangi bir şart yoktu. Ama şu anda arkadaşlar dıştan gittiğimizde dıştan dönemeyeceğiz. Diyelim dıştan gittik 1. Ama dönüşümüz nereden olacak? Şu iç yollardan olacak. 4 çarpı 3. Bir de bunun tam tersi. İçten gitsin dıştan dönsün. 4 çarpı 3 çarpı 1. Peki. Şimdi ne kaldı geriye? Hani dıştan gidip dıştan dönemiyor. Çünkü dönüşte kullanılan yolla gidişte kullanılan yol farklı olmalı. Arkadaşlar içten gidip içten dönsün. Tıpkı birinci soru gibi. Bak içten gidiyor 3. Tekrar gitti 4. Ama dönüşte bir alternatifi azaltıyoruz 3. Bir alternatifi azaltıyoruz 2. Buradan arkadaşlar kaç geldi? 72, 12, 12 daha 96 diye söylemiş olduk diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de daha farklı bir sorudayız. Artık dış yollar iki tane oldu arkadaşlar. Evet, soruların kralı geliyor. Çıkabilecek en farklı soru tiplerinden bir tanesi. Ha, olayı biraz daha uzatabilir falan. Böyle farklı kaynaklarda böyle değişik sorularla da karşılaşabilirsiniz. Şimdi şöyle okuyalım. A'dan C'ye diyor kaç farklı şekilde gidilir? Bir dış. İçteki yolları sayalım. 4 çarpı 3 artı tekrar bir dış 1. Bakın her biri ayrı olduğu için, bağımsız olduğu için biz bunları toplayıp sayıyoruz. Dış, iç, dış. Buradan arkadaşlar kaç oldu? 14. Şimdi arkadaşlar A'dan C'ye gidip döneceğiz ve kullanılan yol tekrar kullanılabilir. Bak herhangi bir şart yok. Git ve dön diyor. Arkadaşlar şöyle gittik, şöyle döndük. Hani dıştan gittik, dıştan döndük. 1 çarpı 1. Bakın bu şekilde alttaki dıştan gidip üstteki dıştan döneriz. Ya da üstteki dıştan gidip üstteki dıştan döneriz. Ya da alttaki dış, alttaki dış. İşte bu durumu kaçla çarptık? 4. Umarım burayı anlamışsınızdır. Arkadaşlar çünkü biraz karışık. Bakın gitti, aynısından geri döndü. Aynı şekilde buradan ya da üst alt, alt üst diyerek 4 farklı yol oldu. Artı şimdi içten gitsin 4 çarpı 3.
Ve arkadaşlar tekrar dönsün. 3 çarpı 4. Bu sadece içten olan meselesi. Devam ediyoruz arkadaşlar. İçten gitsin, dıştakilerin birinden dönsün. 4 çarpı 3. Bakın içten gitti. Dıştan nasıl döner? Ya böyle döner ya böyle. Hani alternatifleri çarpıyoruz ya. Bir de bunun tam tersini yapar. Bunu da 4 diyoruz. İşte bütün durumlar bunlar. 4. Şurası 144. Şurası arkadaşlar 48. 196 tane durum ortaya çıktı. Açık söyleyeyim arkadaşlar, bu tip soruların, karışık soruların en zoru B şıkkıdır. Neden? Şart vermediği için her tip durumu düşünmek, hepsini denemek zorundayız. Şimdi sevgili arkadaşlar son C şıkkı daha kolay. Çünkü şart vermiş. Bakın altını şöyle çizelim. Gidişte kullanılan yol diyor, dönüşte kullanılmayacak. Buradan üstten gittiyse alttan dönecek, alttan gittiyse üstten dönecek. Yani iki farklı yol oluştu. Hani üstten, alttan, alttan, üstten. Sonra şu içtekileri deneyelim. 4 çarpı 3 gitti. Ama nasıl dönecek? 2 çarpı 3 dönecek. Şimdi içten dıştana bakalım. Şöyle içten gitsin, dıştan dönsün. 4 çarpı 3. Bunu şöyle de yapabilir. İçten gider, böyle dıştan döner. Ya da böyle gider, böyle döner ve her şekilde farklı gitmiş olur arkadaşlar. Bunu da böyle genelleyebiliriz. 2 artı 72 artı 48'den 122 tane yolu elde etmiş oluyoruz. Bu dersimiz de bu şekilde bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.